Merhaba arkadaşlar, River I Q oyununun yirminci bölümünün çözümünde birlikteyiz. Burada ne yapıyoruz? Bir tane kaplumbağamız var. Taşların üzerinde zıplıyor. Geriye dönemiyorsunuz ve bütün taşları bitirmek zorundayız. Hep beraber başlayalım. Burada bize gösteriyor hangi taşlara zıplayabileceğimizi. Bir tane taşa gidebiliyoruz şu an. Ba- başlayalım. Ve oyunumuzu bitirdik. Bir sonraki bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.